Merhabalar herkese, ben Sefer Can, ailenizin içerik üyesi. Bugün yine bir yol videosuyla karşınızdayım. Sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz, birazcık sohbet edeceğiz ve Yavuzlar Mahallesi'nin içerisinden geçeceğiz. Şu pisliğe bakın ya. Resmen mikrop yuvası. Yani biz ne zaman çevremizi temiz tutacağız bilmiyorum. İnsanlar çöpünü olduğu gibi şu anda kışın olduğu için kanal boş. Bu boşluğa atmışlar. Yani rezillikten öte başka bir şey değil. İşte tüm bunlar aslında bizim toplumumuzdaki genel sorunları anlatıyor bizlere. Yavuzlar Mahallesi'nin birçok girişi var ama şu anda bulunduğum yer Sinema Sokağı. Şöyle göstereyim. Neden Sinema Sokağı dendiğini. İşte eski Yeşilçam artistlerinin fotoğraflarını duvara resmetmişler. Tabi duvarlara çizilen resimlerin güzel olması değil, o duvarların ardında yaşayan insanların hayatının güzel olması daha önemli. Bu hafta millet olarak çok büyük acılara şahit olduk maalesef. Bolu'daki yangın, Konya'da sarsıntı bile olmadan çürümüş bir binanın yıkılması. Orada da bir vatandaşımız sanırsam hayatını kaybetmiş, sabah haberlerde gördüm. Bizim burada konuşmamız gereken ne gibi önlemler alırız, ne gibi işler yaparız da bundan sonra böyle felaketler yaşamamamız. Ancak konuşulan konular, sorumluluk kimde, bu konunun muhatabı kimdir? Yani kimse çözüm üretmiyor. Herkes sorumluluğu birilerinin üzerine atmaya çalışıyor. Ve insanları artık, yani bu motor seslerinden de bıktım artık amına koyayım ya. Vallahi var ya, bu da büyük bir sorun. Yani sorun olmayan hiçbir şey yok. Ben onu söyleyeyim. Bizim en büyük sorunlarımızdan birisi de bu. Başka bir şey değil. Kimse çözüm üretmiyor. Herkes sorumluluğu bir başkasına atıp bunun üzerinden siyaset yapma derdindeler. Yani bu işin A partisi B partisi yok. Abi sorumlu kimse çıksın desin ya. Evet, sorumluluk bizdeydi. Özür dilerim. Vallahi daha çok değer görür. Derler ki ulan helal olsun. Adam hatasını kabul etti derler. Alırlar adamı görevden ya da kendisi istifa etmesi lazım zaten. İşte ondan sonra adli süreç falan. Yani bu gibi şeylere tabii biz çok yabancıyız. Biz böyle şeylerle pek haşır neşir olamıyoruz. Türkiye'de son yıllarda yaşanan bütün felaketlerde bakıyorsunuz hiçbir sorumlu yok. Yani her şey takdir ilahi. Abi tevekkül senden, takdir Allah'tan diye bir şey var. Yani sen önlemini al. Ondan sonra bir musibet gelirse engellemiş olursun ya. Ben şimdi yolun ortasından yürüsem, bana araba çarpsa, sorumlu araba mı ben mi?
Evinde oturuyorsun, deprem oluyor, binan yıkılıyor, enkaz altında ölüyorsun. Diyorsun ki yarı yıl tatili geldi, ailecek şöyle bir tatile gidelim. Otelde yangın çıkıyor. Otelde yanarak ölüyorsun. Ya diyorsun ki ne evde durayım ne otelde durayım. Dışarı çıkayım yemek yiyeyim. Dışarıda yediğin yemekten zehirlenerek ölüyorsun. Ya ben hiçbir şey yapmayayım, sadece sokakta yürüyeyim diyorsun ama bu sefer de sokakta manyağın biri gelip suçsuz sebepsiz yere seni öldürüyor. Seni bıçaklıyor, bir şeyler yapıyor. Biz nerede güvende olacağız? Yetkililer bununla ilgili herhangi bir önlem alıyor mu? Ya da bununla ilgili herhangi bir sorumluluk bilincinde olan, sorumluluğunu besleyen, ben evet ben sorumluyum diyen var mı? Henüz görmedik. Herkes birbirini suçlamak üzerine bir politika yürütüyor. Yani ben de az önce de söylediğim gibi gerçekten bıktık bu durumdan. Tabii bizde fırsatçılık da oldukça meşhur. Deprem olur, ev kiraları artar. İşte yangın olduktan sonra tüp fiyatları, yangın söndürme tüpü fiyatları iki katına çıktığı söyleniyor. Bugün o şekilde haberler vardı. Tabii insan bunları görünce büyük bir ahlaki çöküşün içerisinde olduğumuzu görüyor. Yani yiyeceklerde katkı maddesinin bulunması, ne bileyim sokaktaki son zamanlarda bu gıda terörü dediğimiz bir terör var. İşte sahte alkolden insanlar ölüyor. Hala bununla ilgili ne yapıldığını ben bilmiyorum. Ya da diyorlar yani uzmanlar ne diyor? Abi pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk konmaz değil mi? Döner yerken işte dönerciler yapıyor genelde bunu. Yapmayın diyorlar. Sokakta gördüğünüz birçok dönerci bunu yapıyor. Ya özellikle Adana'da sokak lezzeti diye bir şey çıkardılar, tamam mı? Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir kültür görmedim. Yani evet sokak lezzeti eyvallah lezizdir, güzeldir. Abi gidin bakın lan, hijyen yok. Sağlık sıfır ya. Orada ne yiyeceksiniz ki? Yani oradan yemek yiyen bir insanın ölmeme ihtimali var mı? Sokak lezzeti. Abi sokak lezzeti nasıl olur biliyor musun? Devlet ya da belediye bir yer yapar, han gibi. İşte onun içerisinde küçük küçük dükkanlar olur. Kiralasın. Sokak lezzeti abi, al işte orada yesin ya insanlar. Böyle yerlerde yesin. Ama yok. Orada yediğimiz yemekten yani oradaki tavuk sağlıklı mı? Belki adam 2 günlük tavuğu getirdi. Yani bilmiyoruz. Denetim var mı? Yok. Yani denetim olsa bu kadar insan hala bu işi yapmaz. Hani bizim evin orada mesela var. Sürekli kaldırıyorlar. Kaldırdıkları yeniden açıyor. Kaldırdıkları yeniden tezgahını kuruyor. Adamlar işinde gücünde yani. Herkes yolunda. Meyvelerin içerisinde bilmem ne çıkıyor. GDO, genetiği değiştirilmiş organizmalar.
Et yiyorsun, içerisinde eşek eti çıkıyor, at eti çıkıyor. Ne yediğimiz yemekler sağlıklı, ne oturduğumuz binalar, ne de yürüdüğümüz sokaklar. Peki bununla ilgili sorumlu kim desem? Yani muhtemelen sorumlu yine hiç kimse. Bir düzen geldi ve bu şekilde bu düzenin devam edeceğini düşünmek bulunduğumuz çağa en büyük hakaret oluyor. Biz eğer ki 21. yüzyıldaysak, 2025 yılındaysak artık bazı sağlam ve ciddi adımları atmamız lazım. Şimdi Bolu Belediyesi ne yaptı? Sokağa çöp atanlara, izmarit atanlara çok ciddi para cezası veriyor değil mi? Aynı şeyi Adana Belediyesi niye yapmıyor? Aynı şeyi ne bileyim İstanbul Belediyesi niye yapmıyor? Ceza ile bir millet ıslah edilecekse yasaklarla ve ciddi yaptırımlarla, abi bunların hepsi olması lazım. Şimdi yaşadığımız dönemde ne gerekiyorsa ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Herkes gücünün yettiğine merhametsiz. Bugün bir mağazaya girdiğinizde 100 liralık ürünü size 400-500 liraya itelemeye çalışan esnafla sizin evinizi çürük yapan müteahhitle yemeğinize zehir karıştırıp size satan restoran sahibi de herkes gücü yettiği kadar zalim. Tabii tüm bu yaşadığımız olaylar karşısında biz ne yapmalıyız? Biz öncelikle kendimizi, sonra çevremizi, sonra varsa eğer çocuklarımızı iyi yetiştirmeliyiz. Gerçekten ahlaklı bir birey olarak evlatlarımızı ve çocuklarımızı yetiştirmeliyiz. Çünkü her şeyin başı ahlak. Yani bir insan ahlaklı olduğu zaman ne çevresine çöp atar, ne yemeğine zehir karıştırır, ne başka bir şey. Hiçbir şey yapmaz. Çünkü yaptığı hareketin ahlaksız olduğunu ve bundan insanların zarar göreceğini bilir. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Deprem zamanı Kızılay'ın çadır satma skandalı hala içimde bir yaradır. Çünkü üniversitede öğrenciyken Türk Kızılay'ında gönüllü olarak çalışmalara katılmıştım, bazı çalışmalara. Fakat şu anda benim için güvenilirliğini yitirdi. Yani insanlar orada kan ağlarken bir kurumun başındaki kişinin çıkıp da biz o çadırları ahbaba sattık, işte onlar dağıtıyordu falan. Abi sen bunu satana kadar kendin dağıtsaydın. İnsanlar günlerce, haftalarca sokakta yattılar. Soğukta kaldılar. Ama Bu olayın sonunda ne oldu? Seçim vardı, seçim yaklaşıyordu. Halk tepki gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanı gençlerle olan bir söyleşiye katıldı. Oradan birisi çıktı işte Cumhurbaşkanı'na bununla alakalı bir soru sordu. Cumhurbaşkanı elbette bunun bir hata olduğunu söyledi. Hemen ertesi güne bir iki gün içerisinde o dönemin Kızılay Başkanı Kerem Kınık görevden affını istedi. Yani Türkiye'de kimse ne görevden alınıyor ne de istifa ediyor. Herkes görevden affını istiyor. Tıpkı pandemi zamanında kendi şirketinin üzerinden bakanlığına dezenfektan ürünleri satan Ruhsar Pekcan gibi. Evet. Yani aslında daha konuşacak çok konu var ama bazı şeyleri söylemeye de dilimiz varmıyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Yani inşallah ülkemiz iyi insanlar yetiştirir de biraz da olsa kendimizi güvende hissederiz. Attığımız her adımda. O yüzden bu şekilde bir temennide bulunuyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoların daha geniş kitleye yayılması için arkadaşlarınızla videoları paylaşabilir. Yorum da yaparsanız sevinirim. Hani abone de olursanız tekrardan söylüyorum, benim için çok iyi olur. Çünkü abone olmak hala bedava. Bedava bir şeyden de faydalanmanızı isterim. Hoşça kalın. Bay bay.